Geldiniz, hemen soralım. Şunu soralım aslında. Bu süreçte size en çok hangi soruyu yöneltiyorlar?
Şimdi öncelikli olarak tabii biz yirmi üç gün önce ülke olarak çok büyük bir felaket yaşadık. Bu felaketin boyutuyla ilgili önce bir netleşmek lazım. Bu çok büyük bir felaketti ve bütün ülkemizi etkiledi.
Evet.
Önce o yüzden şunu net söylemek lazım. Şimdi bu bir Maraş depremi değil. Bu bir Hatay depremi değil. Bu bir Türkiye depremi. O yüzden birçok sorunun cevabında aslında bu depremin bir Türkiye depremi olduğu gerçeğini kabul edersek o zaman birçok sorunun cevabını bulabiliyoruz. Normalleşme ne zaman başlamalı, işte korku nasıl engellenebilir, hangileri, hangi, kimler hasta olacak bu depremden sonra psikolojik hastalığa yakalanacak, kimler e, hayatına devam edecek gibi birçok soruyu buradan çıkarabiliyoruz. Ülkemizde uzun süre meşgul etmeye hem ekonomik olarak hem duygusal olarak hem psikolojik olarak etkilemeye devam edecek. Bunu kabul etmekte fayda var. Şimdi ne geliyor en çok soru olarak? Bir kere şu geliyor. Ee, şimdi bütün Türkiye travmatize oldu bu hikayede.
Evet.
Yani televizyondan izleyenler de travmatize oluyor. Deprem bölgesinde bulunanlar da ve o sarsılmayı az da olsa yaşamış olan kişiler de. En çok şu geliyor soru olarak. Kim hasta olacak bu travmadan sonra? Kim bir ay sonra hayatını normal sürdürecek? İşte psikoloji biliminin buna verdiği bir cevap var. İsterseniz oradan başlayalım ki bizi izleyenlerin psikolojik olarak deprem sonrası hasta olmasını engellemek çok önemli.
Evet.
Çünkü travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz hastalık ikinci ay civarı ortaya çıkıyor ve çok ağır denebilir bir psikolojik sorun. Ve bu tür depremlerden sonra depremi yaşamış ya da travmatize olmuş her beş kişiden birinde bu hastalık oluyor. Yani bu masada birimiz bu deprem dolayısıyla bu hastalığa yakalanacağız ve uzun süre tedavisi olan bir şey. Şimdi şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şişemi çıkarayım mı?
Tabii hocam.
Tabii ki.
Buyurun.
Şurada bir su şişem var.
Evet.
Bunu bir şey olarak kullanacağım şimdi. Bir metafor olarak kullanacağım hı hı. kabaca. Şimdi bu sallandı. Deprem başladı. Deprem ne oluyor? Bu yeryüzü e, yaklaşık yedi yedi buçuk kilometrelik altta bir fokus noktasından e, plakaların birbirine sürtmesi, plakaların birbirini turtması ve bırakınca bir anda hızlanmasıyla, yoksa yeryüzü sürekli bir hareket halinde takılıp aniden bırakılınca hızlı bir hareket oluyor bu deprem. Ve bu yeryüzüne yansıyor. Biz evlerimizdeyken bir sallantı hissediyoruz. Bazen bu düşük oluyor, az hissedilebilir. sıfır iki arası büyüklük. Bazen de yaşadığımız depremdeki çok büyük olabiliyor. Fakat depremler sadece yüzeyi, yeryüzünü, evleri, yeri sallamıyor. Aynı zamanda zihnimizdeki bir takım kalıpları da sallıyor.
Hmm, Evet.
Şimdi depremin hangi kalıpları salladığından kısaca bahsetmek istiyorum. Birincisi, Bu deprem en çok bizim güvenlik şemamıza zarar verdi. Evet. Çünkü depremin oluş saati sıfır dört on yedi. Bir daha bu tarihi hiç e, bu manada hatırlamak istemiyorum bu saati ama. Şimdi dört on yedide insanlar nerede?
Yataklarında.
Yataklarında, eşlerinin yanında, evlerinde. Yeryüzünde en güvenli olarak tarif ettiğimiz yer neresi?
Evet.
Tam olarak aynı yer.
Evimiz,
Evet.
Evimiz, yatağımız ve eşimizin yanı.
ailemizin yanı.
Eş ve uyku anındayız.
Ve uyku.
Şimdi deprem şöyle hızlıca dipten yukarı doğru vuran bir deprem. Benim deprem bölgesinde konuştuğum birçok insan depremde yataktan düşerek uyandığını söylüyor. Bunlar hayatta kalmış insanlar tabii ki ama bu şekilde böyle uyanıyorlar. Şimdi güvenlik şemamız bizim hayatla kurduğumuz bağı sağlar. Deprem bunu yıkmış olabilir mi? Cevap evet. Psikolojik hastalık çıkarmak için birinci sıkıntıyı yaşadık. İkinci sıkıntı, e, depremden önce ve depremden sonra bizim bir inanç sistemimiz var. Biz diyoruz ki işte Türkiye'nin e, most of diyelim yani hemen hemen tamamı Müslüman. Ve Müslümanlar şöyle düşünebilir, e, inancı ile ilgili olarak bu bir sallanıyor ve şu geliyor insanın aklına. Bu otomatik bir şeydir. Bunun e, dini sorgulamakla falan alakası yoktur. Otomatik bir şeydir. Der ki ben hep doğru ve iyi olan şeyleri ahlaklı ve vicdanlı bir insan olarak yaptım. İyi bir Müslüman olarak yaşamaya çalıştım. Bu niye benim başıma geldi? Bakınız bu soru insanın aklına hemen gelebilecek bir sorudur.
O anda.
O anda da gelir, sonrasında da gelir. İnsan bunları düşünür, akıllarına bu sorular gelir.
Sorgular.
Evet.
İnanç sistemimiz bu tür deprem felaketlerinden sonra bizi en çok koruyan sistemlerden bir tanesi. Benim daha önceki depremlerle ilgili yaptığım çalışmalarda şükretmek, minnettarlık, spiritüellik, dini inançlar iyileşmeyi kolaylaştırıyor. Ama bazılarında bize Tanrı niye böyle bir ceza verdi diye bu şemaları da sallanabiliyor. Şimdi ne oldu? İki oldu.
Evet.
Birincisi güvenlik şeması, ikincisi dini inanç
Güven.
Dini, inanç mı?
şeması risk yaşadı.
Evet.
Üçüncüye gelelim. Şimdi hepimiz burada çok şık güzel kıyafetlerle, sizin zaten müthiş bir e, televizyon kariyeriniz var.
Teşekkür.
Çok üst düzey bir televizyon kariyeriniz var.
Teşekkür.
Siz enstrümanınızla bütün dünyada tanınmış, nefis bir kariyeri olan bir müzisyensiniz ve bütün dünya saygı duyuyor. Ben de işte bir psikoloji doçentiyim. Arabalarımız, böyle havalı sakallarımız, saçlarımız, bizim sakallarımız da. Sizin çok güzel ma- makyajlar. Hepsi otuz saniyeymiş. Depremde bunu görüyorsun.
Evet.
Eğitim, enstrümanlar, kariyerler,
Her şey.
Hiçbir şey.
kıyafetler, işte telefonların on üçüncü versiyonları, evlerin bin... hepsi otuz saniyelik. Ne oluyor biliyor musunuz? Her şeyin otuz saniyesini gördüğünüzde bir şema daha tepetaklak oluyor. Bu bizim kendilik şemamız.
Hocam orayı çizseydiniz keşke.
Çizebilirdim ama buraya başka şey çizeceğim.
Güven dedik. Tamam, tamam.
Bakın onları buraya yazıyorum şimdi.
Yazalım. Güven dedik.
Yazacağım. Yazacağım. Herkes bunu görsün.
Evet.
Çok önemli.
Bir güven şeması.
Güven.
İki, inanç
İnanç.
İnanç dedik.
şeması.
Kendilik.
Üç, kendilik şeması. Yani ben bugüne kadar o kadar çok şey biriktirdim, güvende yaşıyorum çünkü güçlü bir adamım. Aa, depremde hepsi otuz saniyemiş ortaya çıkıyor. Şimdi bunu şöyle bir kaldıralım ve bakalım. Şimdi bunların deprem sonrası üçü de tehdit altında. Bunlar çok fazla kırılırsa biz depremden sonra hasta oluyoruz. O zaman kim hasta olacak sorusunun cevabı bu.
Hmm.
Yani güvenlik şemasını kaybeden. Şimdi ne oluyor? İstanbul'da büyük bir deprem olacak, hurra taşınalım.
Evet.
Bunun kırıldığını gösteriyor.
Güven gitti.
İstanbul'da yirmi beş gün önce durum neyse şimdi de o. Kimse panik olmasın, kimse bir yere taşınmasın. Burada bir hata var. İstanbul'da deprem falan olduğu yok. Bu nereden çıkıyor? yirmi beş gün önce deprem olmayacaktı da bugün mü olacak? Şimdi İstanbul'da herkes bir dursun. Herkes bir rahat olsun. İstanbul'da deprem yok ve olmayacak.
Ama gelen açıklamalarda sars- sarsıcı oluyor mesela.
Gelen açıklamalar, çok haklısınız.
Birçok şey var, tez ileri sürüyor bu konuyla ilgili.
İşte bugün yine İstanbul ne yapmalı? İstanbul'a yaklaşıyor.
Büyük bir hata var. Şimdi yirmi beş gün için İstanbul'daki yirmi beş gün önce risk neyse aynı risk var. Şimdi biz bunu doksan dokuz depreminden sonra yaşadık. doksan dokuz depreminden sonra buradan şimdi medya kanalında konuşurken medyayı suçlamak istemem ama deprem uzmanlarından büyük bir deprem olacak diyenler etkileşim aldığı için bunlar ön plana çıkarılıyor. Şimdi ben de görüyorum ekranda üç dört tane deprem uzmanı sürekli büyük deprem, sürekli büyük deprem deyip büyük hata, büyük hata,
Eli kulağında, zaman daralıyor. Böyle açıklamalar yapıyorlar.
Evet.
büyük hata olmaz. Bakınız, korkan insan önlem almaz.
Evet.
Korkan insan mantıklı davranmaz.
Kaçar.
Korkan insan kaçar. Korkan insanın yaptığı tek şey kaçmaktır. Oysa ki bizim şu anda mantıklı, rasyonel çözümlere ihtiyacımız var. O yüzden bütün İstanbullulara diyorum, erteleyin şu anda karar vermeyi. Kriz anında karar verilmez. İnsanlar kriz anlarında evlerini satmazlar. İnsanlar kriz anlarında taşınmaya karar vermezler. İnsanlar mantıklı, rasyonel kararlarla bu tür ihtimalleri değerlendirirler. Şimdi bir panik durumunda insan ev satıp taşınmaya karar veriyor. Bir ay sonra pişman olacaklar. Gittikleri yerlerin çoğu, mesela Kıyı Ege'ye taşınmayı düşünen varsa İstanbul'dan daha riskli.
Evet. Aynen orası.
Bu ezbere işler bunlar. Yani evet, çok güzel evler yapılıyor. Kuşadası'nda yaşıyorum ben. Kuşadası'nda çok güzel evler yapılıyor ama artık bu evler ovaya yapılıyor artık. Yani zeytin ağaçları kesilerek ovaya yapılıyor. Yani bunların artık güvenilir bir tarafı zaten yokken biz sadece kaçma davranışını yapmış oluyoruz.
Ve kaçmak çözüm değil diyorsunuz.
Bakınız, işimizi bırakmak hiçbir şeyin çözümü olmaz. Alıştığımız, yaşadığımız şehri bırakmak hiçbir şeyin çözümü olmaz. Çok net söylüyorum buradan İstanbul'da bizi izleyen ve çok korkmuş sevgili dostlara. Sakın korkmayın.
yirmi beş gün öncesine göre değişen bir şey yok. Kendinize bir ay süre verin. O bir ayda deprem olmayacak. Bizim İstanbul'un altındaki fay bir buçuk milyon yaşında. Yarın deprem olması diye bir şey yok. Biz bir ay bekleyip mantıklı bir karar verelim. Evimizi güçlendirmek mi? Evimizi yeniden e, bir dayanıklılığına bakıp yeniden yaptırmak mı? İstanbul'da bir semtten bir semte gitmek mi? Biz evimizin güvenilir olduğuna karar verdikten sonra bir yere taşınmayız.
Önlem almak aslında değil mi?
Sadece önlem almak.
Yani ama burada işte demek ki karıştırılan çok önemli bir şey var. Hocamın altını çizdiği, hepimizin yaşadığı sorun da bu bence. Önce korku salalım, korkutalım ki mecbur kalınsın bu önlemler alınmaya hı hı. mı gibi.
Hiçbir zaman işe yaramadı bu.
Çünkü hani şundan dolayı harekete geçmekte e, geç davranan bir toplum olduğumuz için ya doksan dokuzda yaşamıştık hiç akıllanmadık. Bakın yine başımıza büyük bir de ama bu korkuyla
Korkunca mı harekete kaçıyoruz?
Kaçmak o.
korkuyla mı acaba bunu sağlamak gerekiyor?
Onu
Hayır, yanlış bence.
yanlış. Şimdi korkuyla harekete geçilir. Bakın onu çok kabaca şurada bir göstereyim. Hı hı. Şimdi bu benim kendi doksan dokuz depreminden sonra yaptığım bir çalışmanın bulgularından bahsedeceğim.
Evet.
Şimdi şu bir korku baremi olsun. Sıfırdan yüze kadar. İnsanlar depremden şu kırk elli birimlik bir arada endişe duyunca önlem alıyorlar. Yani makul bir tedirginlik. İstanbul'da işte on beş yıl içerisinde bir deprem olabilir düşüncesi ve benim evim belki de yeterince dayanıklı değildir düşüncesi önlem almaya gidebiliyor. Fakat ben çıkıp da İstanbul depremi çok yaklaştı. on beş gün içinde olabilir.
Evet.
yedi Mart'ta olacak, on iki Nisan'da olacak dersem ya bunlar işte büyük
Evet hocam, bir de böyle tarih verenler var.
Nasıl?
hata. Ne yazık ki burada medyanın hatası da onlarla etkileşim kurmasını sağlıyor insanlar.
Evet.
Siz korkuyu seksene doksana çıkardığınızda, yüze çıkardığınızda ne oluyor biliyor musun? Burada olan şey ise korkunun reddi, reddetme, görmezden gelme. İnsanlar o zaman tehlikeyi
Yok sayıyor.
yok sayıyor sizin söylediğiniz yazıyı.
Daha da tehlikeli olur.
Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Benim gücüm kırklık bir riskle baş etmeye yeter ama bütün İstanbul yıkılacak, Kadıköy'de tsunami olacak, biz bu tsunami'de sular altında kalacağız derseniz ben ne yapacağım?
Yapacak.
Evde kanoyla mı oturayım küreği elime alıp da tsunami'den ben ne yapayım? O zaman risk buraya çıktığında önlem davranışı ortaya çıkmıyor. Kişilerde ben ne yaparsam yapayım çözüm
Olacak.
Kaçamayacağım.
bulamam düşüncesi oluşuyor.
Evet, kaçamayacağım.
Çözümsüzlük.
Ve doksan dokuzdan sonra bunu yaşadık biz. Bakın ben sonra kader giriyor devreye.
Kader deyip oturuyor o zaman.
Aynen öyle. Ondan sonra diyor ki benim evim güçlü değilse, elimden bir şey gelmeyecekse o zaman Allah yazdıysa olura dönüyor iş. Oysa ki buradaki mekanizmada korkuyu, endişeyi buralarda tutmamız lazım. Mantıklı ve rasyonel davranışın hala aktif olması için. Tekrar altını çiziyorum İstanbullular. Sakın bu hafta taşınmaya, ev satmaya, gitmeye karar vermeyin. Çünkü bir süre sonra emlak manipülasyonları başlayacak.
Başladı zaten.
Başladı mı?
Başladı başladı tabii.
Başladı.
Ve şunu da söyleyeyim, kimseyi suçlamak istemem ama O İstanbul'da büyük deprem bekleyenlerin bir kısmını da inşaat reklamlarında göreceksiniz. Burası güvenli diye.
Ciddi?
Evet.
Bunları yaşadık. Bakın Türkiye'nin deprem dedesi
Evet, evet,
Evet.
inşaat firmalarının reklamlarında oynamıştı o zaman.
evet. Aynen.
Çıkıp şey yapmıştı. Hmm. Ne yazık ki bu bizim, yani hani coğrafya kaderdir diyorsak ne yazık ki işin bu tarafı kader oluyor. O yüzden korkarak hareket etmek yerine, kriz durumlarında büyük kararlar vermek yerine bir duralım, bir düşünelim, bir ay süre verelim kendimize. O arada deprem olmayacaktır.
Hı hı.
Ya da yirmi beş gün önce olma ihtimali neyse hala odur. Ee, rasyonel mekanizmanın devreye girmesi için korkuyu ve üzüntüyü biraz ertelememiz lazım. Müge Hanım çok üzgünsünüz. Bunu hissediyorum.
Evet öyleyim. Evet, evet.
Gülşen Hanım sizde korku ve üzüntü bir arada.
Evet.
Hissediyorum. Siz oraları gezip de yardım davranışlarında bulunduğunuz için çok elinize attığınız ve çok yürekli davrandığınız için tabii ki duygusal olarak çok etkilenmişsinizdir ama yine belli bir normale dönmüş duygularınız. Herkes o halde duygular bu kadar yüksekken karar vermeyiz. Mesela boşanma kararı da şu krizlerde verilmez. İş değiştirme kararları da bu krizlerde verilmez.
Evet. Peki bir normalleşme tartışması var.
Hı hı.
Normalleşmeye çalışanlar linç ediliyor e, ya da şöyle eleştiriler geliyor.
Evet.
Ya şu pozu on beş gün sonra paylaş kardeşim. Herkes bu kadar acı çekiyorken. Onlara ne diyorsunuz?
Valla o pozu ben orada paylaşmanın bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Gerek olmadığını düşünüyorum. Ama kişi mesleği buysa, bundan ekmeğini kazanıyorsa, yani işi o pozsa, o poz üzerinden işte teklifler geliyorsa, şu bu oluyorsa, ya bu benim profesyonel hayatım dediğinde de profesyonel hayatların bir şekilde sürmesi gerekiyor. Ona bir şey demiyorum. Ama gündelik hayatında deprem yaşamış insanlara ve sizlere e, saygısızlıktır. Bu şekilde haz arayıcı fotoğraflar paylaşmak. Şu anda haz arama zamanı değil.
Biz müzik, müzik
Asla değil.